Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifimizin hepimiz hakkında, tüm insanlık hakkında hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. İnşallah Ramazan-ı Şerif boyunca sizlerle hadisi şerif sohbetleri yapacağız. Sevgili Peygamberimizin bize miras olarak bıraktığı o değerli hazineyi anlamaya, kavramaya, üzerinde düşünmeye gayret göstereceğiz. Biliyorsunuz bizim inancımızda iki temel kaynağımız var. Bir tanesi yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, İkincisi de sevgili Peygamberimizin bize miras bıraktığı sünnet-i nebeviyesi, hadisi şerifler. Biz bunu şu şekilde özetleyebiliriz. Hayrul kelam, kelamullah, hayrul hedyi, hedyi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kelamların en güzeli, en doğrusu, en net olanı Allah'ın kelamıdır. Yolların da en doğrusu, en güzeli Hedyi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sevgili peygamberimizin nurlu yoludur ve nurlu izidir. Biliyorsunuz günümüzde insanlık, kıymetli kardeşlerim, doğruyu bulma noktasında bazen yolunu şaşırabiliyor, kaybedebiliyor. İnsanlık doğruya hasret kalabiliyor. İşte tam da o günleri yaşıyoruz. Eğer bugün insanımız kime inanacağız, neye inanacağız diye bir endişe içerisindeyse, bir tedirginlik taşıyorsa, işte hiç kendisini yormasına, deneme yanılma yöntemleriyle zaman kaybetmesine gerek yok. En son ve mükemmel olan din, Allah katında innet dine indellahil İslam, Allah katında muteber ve makbul din olarak İslam'ın temel kaynaklarına yönelmesi lazım kıymetli kardeşlerim. Biliyorsunuz gerek ayeti kerimeler, gerekse hadisi şerifler, bu iki temel unsur ibadet hayatımızı teşekkül ettirmemizin yanında, yani biz ibadetlerimizi ya ayetlere dayanarak ya da hadis-i şeriflere dayanarak ibadetlerimizi oluşturuyoruz. İbadetlerimizin şeklini, zamanını, her boyutunu.
İbadetlerin her boyutunu biz ayetlere ve hadislere dayanarak teşekkül ettirdiğimiz gibi aynı zamanda bir medeniyet, kültür ve ahlak inşasını da bunlara dayanarak yapıyoruz kıymetli kardeşlerim. Yani medeniyetlerin inşası, kültürlerin inşası ve özellikle bireylerin ve toplumun ahlakı genellikle dinlere dayanır. Bizim İslam inancında da bizim ahlakımızı geliştirecek olan, ahlakımızı güzelleştirecek olan en başta Kur'an ahlakı, peşinden de bize örnek olarak gönderilen sevgili Peygamberimizin yüce ahlakıdır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de ifade buyurulduğu gibi ayeti kerimede Estaizu billah Ya eyyühellezine amenüstecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'âkum lima yuhyikum. Ey müminler, ey inananlar, sizi hayat veren şeylere, size hayat bahşedecek, huzur bahşedecek, güzellikler bahşedecek, sizi mutlu kılacak umdelere, hakikatlere sizi davet ettiği zaman Allah ve Resulünün davetine, emirlerine mutlaka icabet edin buyruluyor. Yani hayat veren ilkeler diyebiliriz. Hayat veren umdeler diyebiliriz her bir ayeti kerime için, her bir hadis-i şerif için. Biliyorsunuz ayeti kerime, kelime anlamı itibariyle ayet delil demek, kerime son derece cömertlik, insanlığın hayrını düşünen deliller anlamındadır. Yani Cenab-ı Allah'ın bize gönderdiği ayetler, mesajlar sıradan bir beşer sözü değildir. Yani biliyorsunuz bizim gibi aciz, beşer olan insanların sözleri bugün itibariyle doğru olur. Bir müddet sonra bir de bakmışsınız ki çağın gerisinde kalır, söz eskir. Ama kainatın yaratanının sözleri asla eskimez, asla yıpranmaz ve asla değişmez. Ayet-i kerimede Allah'ın sözlerinin asla değişmeyeceği ifade buyruluyor. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimizin sözleri de böyledir. Hadis-i şerifler de böyledir. Biliyorsunuz Allah Resulü Efendimiz az konuşur, öz konuşur, işe yarayan, işe faydalı, her yönüyle faydalı güzel sözler konuşurdu. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri belki bizim gibi uzun uzun değildi. Kısa ve veciz ifadelerle çok şeyi ifade edebilen sözlerdi.
Çünkü onun sözleri vahiy süzgecinden geçmiş, Allah'ın kontrolünde söylenmiş sözlerdir. Bunu nereden biliyoruz? Necim suresinde Rabbimiz وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O hevasından, keyfinden asla konuşmaz. Onun konuştuğu ancak Allah'ın kontrolünde bir vahiyden ibarettir buyruluyor. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, bir defa hadisi şerif dendiğinde şunu hiç unutmayacağız. Hani Asır suresinde Rabbimiz bizlere insanlığın hüsranda olduğunu, insanlığın bunalımda olduğunu, insanlığın ziyanda olduğunu, zararda olduğunu, ancak dört sınıf insanın ancak zarardan kurtulabileceğini ifade buyurmuş ya. İşte bunların bir tanesi iman edenler, mümin insanlar, Allah'a inananlar. İkincisi amellerini faydalı, hayırlı işlerle süsleyenler, salih amel işleyenler. Üçüncüsü ise hakkı tavsiye edenler, dördüncüsü sabrı tavsiye edenler diye bildiğimiz ilkelerin üçüncüsünde hakkı tavsiye etmek. Hak nedir? Mutlak doğru olan demektir. Peki biz insanlara mutlak doğruyu söylemek istiyor muyuz? O halde mutlak doğru olan sözler başta Allah'ın kelamı, sonra da sevgili Peygamberimizin o Rabbimizin kontrolünde bizlere miras olarak bıraktığı sözlerdir. Sıradan sözler değildir. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz bugün insanlık hakikaten doğru söze hasret kalmıştır. Yani yalan haberler, yanlış bilgilendirmeler, manipülasyonlar almış başını gitmiş vaziyettedir. İşte bütün bunların içerisinde hakikat, gerçek arayan vahye baksın, Allah'ın kelamına baksın. Hakikat arayan, gerçek arayan Allah Resulü'nün o hikmet dolu sözlerine baksın kıymetli kardeşlerim. Hadis-i şerifler aynı zamanda bize sunulmuş birer rahmet tecellileridir. Biliyorsunuz ayeti kerimede hepimizin bildiği Estaizu billah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni ancak ve ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruluyor ya. Peki biz bu rahmeti eğer hadislere bakmazsak, hadisleri okumazsak, hadisler üzerinde kafa yormazsak o rahmetten nasıl istifade edeceğiz kıymetli kardeşlerim? İşte o hadisler aynı zamanda o rahmetin bize intikal eden tecellileridir, hediyeleridir.
İnsanlığın biliyorsunuz mutluluğu arama çabaları devam etmektedir. Çeşitli düşünceler, felsefi akımlar, ideolojik yaklaşımlar, herkes insanlığın mutluluk reçetelerini sunma gayreti içerisindedir. Ama bir bakıyorsunuz ki zaman içerisinde bu da olmadı, bunu da denedim ama bu da olmadı diyerek deneme yanılma yöntemiyle zamanımızı maalesef kaybetmiş olabiliyoruz. Eğer zaman kaybetmek istemiyorsak, şu kısacık bize bahşedilmiş fani hayatın verimli bir şekilde kullanılmasını arzu ediyorsak, o zaman yapacağımız en güzel iş deneme yanılma yöntemiyle zaman öldürmek, zaman kaybetmek değil, bize mutluluk reçetelerini en güzel şekilde rahmet olarak lütfeden Rabbimizin ayetlerine ve sevgili Peygamberimizin hadislerine yönelmemiz lazım kıymetli kardeşlerim. Şunu da unutmamak gerekir ki, hadisi şerifleri bize söyleyen, bize aktaran o mübarek ağız ile Kur'an-ı Kerim'in nurlu hakikatlerini bize aktaran nurlu ağız aynı ağızdır. Dolayısıyla burada bizim İslam geleneğinde bütün İslam alimleri delil olma açısından, mesnet olma açısından sünneti asla Kur'an'dan ayırmamışlardır. Her ikisine de aynı bir bakışla bakarak Nas ismini vermişlerdir. Nas adı altında mütalaa etmişlerdir. Nas ne demek? Hüküm demektir. Yani ayetlerden hüküm çıktığı gibi aynı zamanda hadislerden de hüküm oluşturulmuştur kıymetli kardeşlerim. Hadis-i şerifler günümüze kadar İslam uleması tarafından rihle denilen, yani uzun hadis yolculukları, meşakkatli yolculukları, şimdiki gibi imkanlar yok, uçak yok, araba yok, otomobil yok. Uzun uzun yolculuklarla, aylar süren, günler süren yolculuklarla işte şurada bir alim var, onda Peygamber Efendimizin hadisleri varmış, onu da mutlaka öğrenmeliyim diyerek yapılan yolculuklarla, biz bunlara rihle diyoruz, yolculuklarla elde edilmiş muhteşem armağanlardır. Yine acaba bu sözler gerçek mi, uydurma mı, zayıf mı veyahut da mevzu mu, nedir? Bütün bunları ayırt etmek için cerh ve tadil isminde müstakil bir ilim dalı oluşturulmuştur. Niçin? Yani insanlara o adeta nur, o akan temiz suya asla herhangi bir kötülük karışmasın diye hassasiyetle bugüne kadar İslam uleması tarafından ulaştırılmıştır. Kıymetli kardeşlerim, Günümüzde sınırlı sayıda da olsa bazı zayıf ve uydurma rivayetleri dillerine dolayarak tüm hadisleri güvenilmez gösterme gayretleri maalesef yapılmaktadır. Bundan hareketle inşallah bizler bize intikal etmiş sağlam, muteber kaynaklarımızdan sevgili Peygamberimizin bize intikal etmiş olan o tertemiz, nurlu sözlerini Ramazan-ı Şerif boyunca aktarmak istiyoruz. Şununla bitireyim son olarak. Sevgili Peygamberimizin benden bir sözü, bir hakikati duyup da duymayanlara aktarma gayretinde olan kişinin Allah yüzünü kıyamet gününde ak eylesin duasına muhatap olmak dileğiyle inşallah Ramazan-ı Şerif boyunca her gün sınırlı sayıda hadis-i şerifleri inşallah sizlere aktaracağım. İlk dersimizde hadise bakışımızı ortaya koymaya çalıştım. İnşallah bundan sonraki günlerde her gün sizlere muhtelif sayılarda bize intikal etmiş o güzel menbadan hadis-i şerifler aktarmaya çalışacağım. Takip ettiğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun kardeşlerim.